Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Sandero aracımızın antenini spor antenle, kısa antenle değiştirmeyi inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş bu anten. Bir de antenimizi niye değiştiriyoruz? Şimdi öncelikle Renault Symbol ve Sandero'nun anteni gördüğünüz üzere sanıyorum bir altmış yetmiş santim kadar var. Bu anten iyi, güzel, hoş ama çok uzun. Yıkamaya girdiğiniz zaman sıkıntı oluyor. Özellikle fırça ya da makineye girdiğiniz zaman sizi epey bir zora sokuyor. Makineye çarpıp kırılabiliyor. Aldığımız şimdi onun yerine aldığımız spor kısa antene bakalım. Nasılmış, işimizi görecek mi? Hep birlikte inceleyelim. Açalım bakalım kutusunu. Bu karbon fiber görünümlü. Kısa tek parça herhalde. Yok, açılabiliyor. Tek parça değilmiş. Aynen böyle açabiliyoruz. Bakalım. Evet, buradan böyle sökülebiliyor. Bu şekilde yaklaşık on santim kadar var hemen hemen. Yan yana koyduğum hatta şöyle yapalım. Gördüğünüz üzere farkı. Umarım çekim kalitesinde bir sıkıntı yaşamayız. Neler çıkıyor içinden bakalım şimdi. Bu arabaya montajı için biz bize uyumlu uca bakalım. Hangi uç bize uyacak? Şu siyahla başlayalım. Bu siyah uç bize uyar mı? Kalınlıklarını karşılaştıralım. Evet, siyahla aynı dişleri. Şimdi çeşitli arabalara uygun burada uçları var. dört tane. Bizim aracımıza bu siyah uç uygun görünüyor. Siyah ucumuzu takalım. Bir de sanıyorum şunları şöyle alalım, ses yapmasınlar. İçinden iki tane de lastik çıkıyor. O da buraya kullanılacak. Aracı indiğimiz zaman hangisi bize uygun bakalım. Büyük ihtimalle bu kısa olan bize uygun gelecek. Evet. Kısa olanla uzun olanın farkı. Kısa olanla montajımızı aracımıza yapalım. Sonra radyomuzun kontrolünü sağlayalım. Bakalım çekimi nasıl, ses nasıl.
Ondan sonra size fikirlerimizi iletelim. Gördüğünüz üzere bu uzun ve çirkin anteni söküp alalım. Dediğim gibi yıkamalarda çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz bunda. Yani altmış santim belki seksen santim var. Yeni antenimizi takalım. Spor kısa antenimizi. Siyah ucu kullandık. Karbon fiber görünümlü. Bu lastiği kullanacağız. Su almaması için. Zaten montaj çok basit. Oturtuyorsunuz. Vidalıyorsunuz. Lastiği biraz ezdik. Düzeltelim onu. Evet. Şimdi aracımıza binelim ve radyo performansımıza bakalım. Evet, hemen radyo performansına bakalım.
Her şey diyorum. Karaları bağladı.
Doğum sonrası yapılan vermiş olduğunuz değerli bilgiler.
Kanal bulmasında herhangi bir sıkıntı yok.
Karaları.
Evet, gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.